Söyleyeyim.
Söz vermek istiyoruz, evet.
Ben bir şey söyleyeyim ya da Necat sen söyle gel. Gel gel gel. Ali abiyle ilgili bir şeyler söyle. Rahmetli. Gel gel. Necat iyi tanır çünkü onu. Buyur.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> İsmim Nejat Ural. Ee, Ali Faik Altunel abimiz nur içinde yatsın. Bizim birçoğumuzun aslında kesişme noktamız oldu.
Tabii.
Türkiye'de e, bu anlamdaki köpekçiliğin belki de ilk mimari altyapısını e, ilk imzasını atan abimizdir. Biz hatta onun sayesinde Ümit'le de tanıştık.
Doğru doğru.
Yurt dışından çok köpek getirildiği bir ortamda getirilen köpeklerin av köpeği, şov köpeği veyahut da field trial e, köpeği olması noktasında Türkiye'de ciddi bir bilinç oluşturdu. Ondan bayrağı alan ve şu anki Türkiye'de köpek eğitimi ve yarışmaları üzerine bu noktaya getiren, özellikle başta e, Ümit Özkanal olmak üzere tüm K U P yönetimini ben bu noktada kutluyorum. Nur içinde yatsın Ali Faik Altunel, arkasında o bilinci yeşerten, daha da geliştiren, çıtayı yükseğe kaldıran bir ekip oluşturdu.
Evet, bugün altıncı, altıncısını e, yaptık.
Söyleyecek çok fazla bir şey yok.
Yarın yedincisi olacak. Biz e, her zaman her baharda Eskişehir'de e, K F olarak rahmetli Ali Faik Altınel, Ali abinin adına, anmak adına bu yarışmayı düzenliyoruz. E, nur içinde yatsın. Diyecek başka bir şey yok. Buyurunuz.
Teşekkürler.
Sağ olun Necat'cığım. Teşekkür ederim.
Estağfurullah.
First, I want to regard all the person who participate today with their dogs.
E, bugün yarışan herkesi öncelikle tebrik ediyor.
And uh, today was, uh, let's say, one a little bit difficult day. I mean, with the field,
E, bugün e, zor bir gündü. E, araziyle ilgili olarak bunu söylüyorum diyor.
because of the last day raining,
Çünkü bir önceki gün yağmur yağmıştı.
the field was much more muddy and difficult for walking.
Çünkü arazi yani mera çok çamurluydu ve çok zorluydu diyor.
But this was the same for all the dogs,
Yürümesi.
Ama bu bütün köpekler için aynıydı diyor.
because we're judging dogs.
Çünkü biz e, köpekler için hakemlik yapıyoruz.
For the handler and for the judges,
Yani köpek sahibiyle handler'la e, hakem arasında herhangi bir ilişki yok diyor.
no one. Doesn't matter.
Hiç önemli değil diyor.
Well,
Diyor deme sonunda. Konuşuyormuş gibi yap.
about, about, about the dogs and about the handler. It's, um, How to say, the mistake is uh, what I'm saying from the last two years is the same.
Köpek sahipleriyle ve köpeklerle ilgili son iki yıldır söylediğim şeyler neredeyse aynı.
All the competitors and most of them want to present their dogs in the very high level,
Ee, birçok e, köpek sahibi e, köpeklerini çok yüksek seviyelere taşıdılar.
but uh, I can't understand. I can't understand
Fakat ben anlamıyorum.
Anlayamıyorum.
when they seeing the mistakes of their dogs,
Hatalarını görmelerine rağmen köpeklerin, yani köpeklerin hatalarını gördüklerinde
they becoming angry, some of them,
sinirleniyorlar bazıları.
and uh, asking why.
Neden olduğunu soruyorlar.
And I will give you the examples.
Ee, şimdi bazı örnekler vereceğim.
Today, with my colleagues, Mister Adnan Oke,
Bugün e, hakem arkadaşım Adnan Ülke ile beraber
we take the decision to be not much strictly as a normal.
e, normalden daha yumuşak davrandık kurallar konusunda.
We were, we were a little bit light with our judging,
E, hakemliğimizi biraz daha normale göre yumuşak yaptık.
because some of you was uh, in last year in the competition in Greece, in Yunanistan, or in Serbistan. You saw a lot of the competition and you saw the rules.
Çünkü bazılarınız e, Yunanistan gibi, e,
Sırbistan.
Serbistan and different countries.
Sırbistan gibi ülkelerde e, kendilerinizi gösterdiniz, oralarda bulundunuz, yarıştınız ve kurallarla ilgili bilginiz var.
Example, when the dogs, the wind from here, the dogs running must making this. Today we had a perfect wind.
Bugün çok güzel bir rüzgar vardı. E, mesela köpeğin rüzgarı kullanma anlamında gösterdiği gibi bu şekilde gezmesi gerekiyor.
A lot of the dogs,
Birçok köpek e, rüzgarı doğru kullanmayarak sahibinin arkasından geçti.
Ters döndü.
many of the dogs,
Ters döndü, ters döndü.
Ters döndü.
many of the dogs, for example, going on this direction, making this and then turning the same exactly road that they passing.
Birçok köpek bir yöne gitti, geri döndü ve gittiği yol üzerinden geri geldi.
And different mistakes.
Ve farklı bir hata.
When the dogs, today we had, we had uh, some very interesting situation.
Bugün çok farklı bir durumdaydık. Farklı, enteresan bir durumdaydık.
When the dogs is on point
Köpekler fermaladığı an
and when the bird doesn't flash, fly,
ve kuş kalkmadığında, uçmadığında
is not point.
bu bir point değildir. Ya bu bir ferma değildir.
Is not point. You can run, you can run two hundred meter with the bird. Is not point.
Köpekle beraber yüz metrede koşsanız kuşla beraber bu bir ferma değil.
This is things that happen.
This is thing that happened.
Bu olan şey.
Şimdi ben bir şey söylemek istiyorum.
For example,
Tamam, doğrudur.
Bitirince, bitirince,
for,
Bitirsin sonra
bitirince.
Örneğin
katılalım abi.
for example, in Spain, this spring, in Spain, all the competition, Copa Europa, Grande Cerca, Pointer Setter, Caccia Starne, Pointer Setter, was there.
İspanya'da bu e, bu sonbaharda, ilkbaharda e, İspanya'da
Pernice Rossa, Pernice Rossa. Come si chiama qui in Turchia Pernice Rossa?
Keklik.
Keklik.
Non c'è in, in Turchia.
Sì, no, conosco non c'è, ma è Keklik in Spagna.
Kaya Keklik is a red keklik.
Eh, dog point,
İspanya'da e, köpek kekliği fermaladı.
it's very difficult to flush it.
Uçurmak neredeyse imkansızdı kekliği.
They run a lot.
Yürüdü. Epey yürüdü keklik.
Many of the competitors lose, lost
Birçok yarışmacı bu yüzden kaybetti.
because it's point when the dog is like this, prrr, pow.
Çünkü ferma sayılması için köpeğin duruşunun akabinde kuşun uçması gerekiyor.
Another one big mistake. I'm sorry that it's like a little small seminar. Every one of you wants to know the results, but this is important for you.
Ö- Üzgünüm siz bu kadar kişiyi burada ufak bir seminer verir gibi tutuyorum. Sonuçları açıklamam e, gerekiyor ama e, bir şey daha söylemek istiyorum dedi.
When the dog is on point,
Köpek fermadayken
you never touch the dog. Bravo, bravo, ale, ale.
kesinlikle köpeğe dokunamazsınız. E, onu sevemezsiniz.
You go to the dog, or like this, or different, but no. Bravo, bravo, oh, shh, stop, shh, stop.
Köpeğe dokunmadan dilediğiniz komutu verebilirsiniz ama köpeğe dokunamazsınız.
Ya da dur, dur diyem, dememelisin.
Aynen, dur dememelisiniz.
The other one thing, dog on point, bird flushed, prrr, stop, pow. No, is not point, normally. Prrr, stop, okay.
Yani
But otherwise it's not correct. Prrr, stop, boom, not correct.
farkı siz de tarif etmesinden anladınız. E, kuş kalktıktan sonra ateş edip köpeği durdurmanız gerekiyor diyor.
And many other things, but I think most of the persons know it.
Zaten bunlar hepinizin neredeyse bildiği şeyler diyor.
Some of the dogs, some of the dogs was on point,
Bazı köpekler fermadayken
but the dog doesn't know where is the bird.
kuşun nerede olduğunu bilmiyor.
Boom, and the dog staying, and the handler searching the bird.
Ee, yani köpek kokuya fermayı veriyor ama handler yani sahibi kuşu aramaya başlıyor. Bunda doğru olmadığını söylüyor.
I telling you this because it's good to know it, that someone that can't see his mistakes to understand the mistakes.
Bunları söylüyorum çünkü hatalarınızı, göremediğiniz hatalarınızı görüp düzeltmenizi istiyorum. Bazıları görememiş olabilirler. Bu yüzden şimdi de söyledim diyor.
Because it's very easy for us
Çünkü bizim için çok kolay.
to judging you very light,
Sizi e, sıkmadan, daha doğrusu kuralları tam uygulamadan e, hakemlik yapmak,
to giving to giving excellent uh, che che, kachit and what else.
e, çok yüksek puanlar vererek hakemlik yapmak bizim için çok kolay.
But believe me, when some of you goes outside to in the competition,
Ama inanın bana, biriniz farklı bir ülkede, yani ülkenizden dışarı çıktığınızda bir yarışma için
the truth is totally different.
doğru bundan tamamen farklı.
I wish you I once again to say thank you very much, to say bravo to the winners,
Kazananlara teşekkür ediyorum, katılanlara, e, tüm katılanlara ve kazananları şimdiden tebrik ediyorum.
and, and the others, good luck tomorrow.
Ve diğerleri için de yarın için iyi şanslar diliyorum diyor.
Göktürk Bey, bir soru vardı, buyurun.
Sorusu olan
Ee, şimdi ben e, elendim veya onunla ben o problem yok. Benim anlamadığım nokta, bilmek istediğim nokta.
Hı hı.
You don't understand.
Kuş uçamıyor.
Bird cannot fly because his leg is broken.
Uçmadı. Hayvan ayağından, kanadından kırık bir hayvandı. Ona rağmen ben söyleyeyim bu kuş uçamıyor. Tekrar aynı o kuş sakat kuşun salınmasına ben tepki gösterdim.
But he said, uh, I said this bird
Neden ona saldık? Gene uçamayacak bu hayvan.
Ona salınmadı.
cannot fly, uh, but they uh, take this bird again on the fire.
Did you release this, uh, the same bird to the dog? No.
I doesn't fit and I doesn't put any birds on the dogs.
Anlıyorum ama çok güzel. Bak burada çok ince yere değindi.
Hı hı hı.
For example,
Yemin ediyorum çok hassas bir
Ben meraya hiç kuş koymadım.
if we if we're
noktaya değindi.
Hayır tabii canım yok onu
talking about,
Tabii.
demiyorum ben. Onu demiyorum.
Onunla ilgili konuşuyorsak diyor.
Mükemmel bir e, tüyo verdi.
I remember the your white orange setter.
Yes, yes.
Yes,
Ben sizin beyaz turuncu seterinizi hatırlıyorum diyor.
she run with the brown white uh, pointer.
E, kahverengi beyaz bir pointerla gezdi.
Beyaz pointer.
Beraber yarıştı.
Both of the dogs, listen, both of the dogs, after
İlk şeyde. Ha.
Köpeklerin ikisi de birinci dakikadan sonra
the first minutes in a normal competition was out.
normal bir competition'da, yani normal bir yarışmada zaten elimine olurdu diyor.
And I will eliminate them directly. And I and I tell you why.
Birinci dakikadan sonra. İlk Ben bir söyle.
Şimdi direkt elerdim, neden olduğunu söyleyeyim diyor.
You will saw and the other was saw. You leave them, immediately the dogs as a train running all together.
Biriniz sağdasınız, biriniz soldasınız. Ama köpekleriniz yarışma boyunca beraber gezdi. Biri sağ, biri sol taramadı diyor. Köpekler birbirine doğru koştu ve beraber taradılar araziyi diyor.
Mister Adnan wants to take the decision after the first minutes, and I tell him, please wait, For that's why I'm telling you, leave the dogs again.
Adnan bana bunu söyledi diyor. Ben biraz daha bekleyelim, yeniden görelim dedim diyor. Bu yüzden sizi tekrar çağırıp köpeklerinizi bağlayın ve yeniden başlayın dedim diyor.
The dog doesn't present himself in a good system, this and that. Because to run speed in this direction, then to turn back, to make it like this and this, this is not a competition.
Ya bu doğru bir e, köpek yarışması tarzı değil.
Maybe, maybe because was difficult, difficult day for some of the dogs, especially for the setter was very difficult.
Köpekler için zor bir gündü tabii ki diyor. Özellikle seterler için çok zor bir gündü tabii ki.
Because a lot of mud and some of the setter has really big problem, as we saw it.
Çok fazla çamur vardı. Gördüğünüz üzere seterlerin çamurla ilgili çok büyük problemleri oldu.
And as I told you at the beginning,
Başlangıçta söylediğim gibi
we're judging very light today.
bugün gerçekten katı olmayan bir hakemlik sergiledik.
And we want to be in help. No one for us want to be. We want to help every handler to make the result.
Hepinize, bütün köpek gezdiricilere e, iyi sonuç almaları için elimizden geldiğince yardımcı olduk.
We understand the difficult situation and this and that.
Biz anlayabiliyoruz e, arazinin zorlu, standartların çok zorlu olduğunu. Bu yüzden elimizden geldiğince yardımcı olduk.
And I'm apologized for me and for my colleague if someone thinks that we doesn't give him the chance that he wants.
E, eğer e, birileri düşünüyorsa bizim onlara bu şansı vermediğimizi, bununla ilgili de üzülürüm yani, hayal kırıklığına uğrarım.
But also we are, we are normal people. We are nothing special.
Biz de özel insanlar değiliz.
We, we're also making mistakes.
Sizin gibi hatalar yapabiliriz. E, normal diyor yani. Biz de sizin gibi insanlarız.
Şimdi ben bir şey eklemek istiyorum. Ee, Süleyman Bey'in köpeğini şu anda çok iyi hatırlıyorum ben olayı. İkinci salışında zaten otomatikman ilerlediğimiz için o köpeğin geri gitmemesi gerekiyordu. İki köpek birden aynı noktaya gitti. O kekli unutulması gerekiyordu yani.
İkinci salma.
Yani saldığınız noktadan, önüne atladığımız noktadan saldığınız zaman gene aramasını gerekiyor. Ama ne yaptı köpekler? Aynı noktaya gidip uçmayan kekliği bir daha buldu.
Yani.
O sıkıntı onda. Yani gene handler'lardan kaynaklanıyor. Başka bir köpe şey, köpeğin de suçu yok.
Evet, kendimizi geliştirmek.
Kendimizi geliştirmemiz gerekiyor bizim kesinlikle.
Çok önemli.
Köpeklerin sıkıntılı
Tabii tabii.
If you want, tonight when we sit on the table, I can explain to everyone.
değil.
Ama bugün koşan köpekler içinde en iyi
İster,
Yes.
koşan köpek olduğunu söyleyebilirim.
isterseniz bir kayıt, kayıt üzerinden bu akşam tekrar e, hataların hepsini de gösterebilirim diyor.
Bir tane oldu öyle, bir tane. Hepsi uçuyor. Kek, keklik çok uçuyor.
Şey yapalım.
Bülent bu arada bir şey söylemek istiyor.
Aklınızda bir şey kalmasın diyor.
Yes.
Bülent would like to say something.
Buyurun.
Yes, sir.
Ben şimdi bir e, seyirci olarak bir izlenimimden anlaşılamayan bir şey var diye düşünüyorum.
Hı.
Onu kural olarak açıklarsanız hepimiz daha iyi anlarız.
Hı.
Köpek ferma durduktan sonra kuş uçamadı.
Hı.
Ee, burada şöyle bir sanı var. Kuş uçamasa da köpeğin e, kuşa atlaması normalmiş gibi algılanıyor.
Bizler arasında.
Yani yarışmacılar arasında. yani Uçamadı, e, haklı olarak köpek atladı.
Tamam, doğru.
Hani bir hareket yaptı.
Öyle bir şey yok ama. Bir iki metre uçtu. Hani iki metre verdik yani.
Ya evet, yani bunun kural olarak neye tekabül ettiğini anlatırsak arkadaşlar da bilgi sahibi olur. Ya bunu hakem hatası olarak görüyoruz. Halbuki farklı bir hata. Yani orada kuş uçamasa da köpek ne yapmalıyı kural olarak anlatırsak.
Should dog do? For example, uh,
The dog was, the dog was correct. His dog point. For example,
no, no, we are not talking about his dog in general. Uh, Bülent is asking. Uh, one of the dogs, Miro, One of the dogs pointed and the, uh, the dog didn't flush, but jumped a few meters.
this is happened. This is happened. Sorry.
What what is the expectation? What what the dog what should the dog do?
Stay correct. You take the dogs, go.
Ee, kıpırdamayacak. Sonra tekrar
Yani orada kıpırdamayı yarışmacılar normal algılıyor.
Aha, aha.
Onu söylemek istiyorum. Bunu net açıklarsak bir dahaki sefere onun bir hata olduğunu kabul edebilirler.
Kuşları bugün geniş yere koyun.
Handler'ın, Handler'ın kesinlikle yani izin vermemesi lazım. Şöyle git demeden gitmeyecek. Köpek Handler'ını ta- takip edecek orada. Yani
İşte orada yarışmacılarda farklı bir algı var. Kuş uç, uçmazsa köpek de gidebilir hissi var. Yanlış yapıldığını düşünüyorlar.
Aslında çoğu kişi biliyor da o anlık.
Yok, gene de o öyle o streste yaşıyor.
Yani hocam her
Köpek tahrik
Yani bu konuşma öğrenelim diye yapıldığı için bunu bir kere daha
köpek
Evet, ağır tahrik var diye düşünüyoruz. Biz öyle düşünüyoruz. Yani.
Düşünüyordu. Ağır tahrik var gerçekten. Ama bizim şartlarımızdan da olan olay bir şey.
Bugün keklikleri şey tutun da büyük yerde tutun. Kafeste kalmasın.
Bence en, benim uzun zamandır gördüğüm en iyi yarışmaydı. Çünkü uçan bir kekliklerimiz vardı yani.
Aynen. Aynen.
Evet, e, keklikler çok güzel uçtu gerçekten, süperdi.
Şimdi on beş tane daha ısmarladım geliyor. Yarına daha iyi olsun diye. Daha fazla koyalım diye.
Ee, sorusu olan var mı başka?
Başka soru yoksa açıklamalara geçsin o zaman şeye.
Ee, dereceler.
Sorry?
Dereceler.
Classification, classification.
Yes, the classification.
Ah, I have a question. Uh, there are four dogs in, in the classification, but have you ever given any of them C I C E T? No? No, okay.
No.
That's okay, okay.
No one.
Tamam.
Şimdi gençlerden Dragon adlı köpek e, birinci oldu. E, dere, e, sahibin e, Cemal Bektaş, Handler'da Nihat Güngör. Buraya alalım arkadaşlar.
Saadettin var, Sedat Büyük Başkanı var.
Arkadan iktirin yerine ondan oldu.
Nihat. Saadettin abi bakar mısın?
Yanına geçsene.
Bek, Cemal abi. Bak abi. Çekiyorum ben abi.
Ben de bir şey
Do you want to explain about the...
Yes, yes, yes.
Beyler bir de ben alayım. Rambo. Kalsana.
Kamera problemi. Çarpıyorlar.
Eyvallah.
Köpeğe mamamız var mı abi? Ümit abi. Mama, mama var mı?
Tabii yavrum olmasın.
Ha, birazdan da mama veriyoruz.
Köpekle ilgili bir şey söylemek istiyor. Yes, you can explain about the dog.
Kupayla resmi oldu
If you want. You want, in fact.
Well, the dog start, uh, this dog today, if uh, most of you saw it, make two excellent points.
Birçoğunuz gördü, köpek başladığında iki tane mükemmel ferma verdi.
What uh, he present himself in the very high level.
Kendini çok e, yüksek bir seviyeye taşıdı.
Left and right with some small, with some small mistakes.
E, çok ufak e, hatalar dışında gezişi iyiydi sağa sola.
Oynuyor. Oynuyor.
He makes uh, in the end, uh, in the end uh, one uh, point with without bird.
E, kuşsuz yani yalancı dediğimiz bir ferma verdi yarışma biterken.
But even the, even with this,
Buna rağmen,
Buna rağmen, bu hataya rağmen
he became first.
Birinci oldu.
Unfortunately, we don't have any junior dog in classification.
Zaten elimizde sıralamaya girebilecek başka bir küçük yani junior köpek yoktu.
I want to say in general for the junior dogs.
Genel olarak e, küçük köpeklerle ilgili söyleyeceğim şey
And uh, there was uh, very nice setter, Asya, I mean.
Asya diye çok güzel bir setter vardı.
But uh, as we says, as we says, for the setter, it was very difficult to present themselves.
Söylediğimiz gibi bir setterin kendini göstermesi için çok zorlu bir yarışma alanıydı.
Also, about the pointer of uh, that went with uh, Dracula.
Bir de Dracula isimli bir pointer vardı.
The dog was in situation two times uh, to make patrone.
İki kez e, fermaya patrone yaptı.
But unfortunately, doesn't found a bird.
Fakat bir kuş bulup ferma yapamadı.
I wish you luck tomorrow.
Yarın iyi şanslar, bol şanslar diliyorum.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Bu köpek Mehmet şey, Mustafa Aslan'a yakışır, hocaya yakışır. Ezan ezan okuyor. Tebrikler.
Gençlerden başka derece yok. Yetişkinlere geçtiğimizde üçüncüden geriye doğru geliyorum.
Tabii.
Ee, Linda Nihat Özkan.
Özkan.
Ee, kupasında Nejat Ural.
Nejat Ural. Gel.
Birinci.
üç, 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 üç.
Üç.
Köpeği getirmeye
Gerek yok. Sahibine verin.
Nihat, Nihat, Necdet abi bakar mısın?
Maman da al kardeşim. İkincilerde Sina,
Zina.
Zina.
Zina, Erdoğan Köroğlu.
Zina.
Kurtuldu.
Kupasında Bülent Forzay'dan istiyorum.
Miroslaw'un söylemek istediği bir şeyler var.
I want to say something very important.
Önemli bir şey söyleyeceğim.
Because this kupa belongs much more to Uğur Leylek, because without Uğur our competitors make a big mistakes and they participate without without gun.
Ee, evet, bu kupayı Uğur'a borçlu çünkü çok büyük bir hata yaptı. Çünkü silahını yanına almayı unutmuştu.
Uğur runs to the cars, take the pistol, turn back and they
Uğur arabaya koştu ve silahı getirdi. Devamında fermadan sonra ateş edip
Biz önce köpeklerimiz için, sonra sahipleri için, sonra federasyonumuz için buradayız ve her zaman varız.
Yetişkinlerin birincisi, yetişkinlerin birincisi de Face, İzzet Postaloğlu'nun köpeği, Ender'da Ali Eceli. Buyurun. İrfan, evet. Mehmet İrfan Par.
Bu birinci ama
Şey, şey,
Hadi abi gel Ersin abi sen ver.
Erdoğan ikinci
Ersin abi güzel veriyor.
Üçten geri gidiyor.
Hadi bravo.
Yok, Nihat değil. Nihat değil. Nihat. Nihat'ın değil ya. Nihat gençlerin Bu Nihat bu. Bu Nihat değil. Ha, ha öbür Nihat. Ha öteki Nihat. Ha. Nihat Özkan üçüncü.
Ya Nihat.
Sana bak.
Bu çöp. Bu ne?
Nasıl mamam buraya abama bana bilmiyorum ki abi. Hadi hayırlı olsun.